Arkadaşlar ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine video atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine Brawl Stars'ta harika şeyler göreceksiniz. Biraz sonra arkadaşlar e, yeni etkinlik geldi arkadaşlar. Yalnız Yıldız diye. Hani bu eskiden de vardı da sonradan oyunu, oyundan kaldırdılar ve geri koydular ve yeni karakterimiz geldi. Squeak. Efsane gözüküyor. Neyse, siz de like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri zilini ezmeyi, haddini bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Yalnız Yıldız'da B ile nasıl kazanırsınız? Nasıl hızlıca kupa kasarsınız? Karnabahar haritasında. Tabi ismi de biraz acıktırıcı ama neyse. Ee, hadi başlayalım bakalım nasıl kasacağız. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu nefes kesmeden, gözünüzü kırpmadan izliyorsunuz. Bir like atmıyorsunuz ya. Ayıptır, günahtır ya. Ayıp ve günah denen bir şey var. Lan ben bunu niye bastım? Neyse. Ya şimdi burada çok kolay ya bir şekilde kasacağımıza eminim. Videodan önce kastım. Kastım mı hatırlamıyorum. Hani ben derin bir uykuya daldım çünkü video attığım sürece. Eyvah, o yan- yana gitti. Tamam, ben şimdi şuradan şuna bir tane geçireyim. Tamam, şimdi arılarım sinirlendi benim. Arılar sinirlenince bir ne olur? Çok güçlü olur. O yüzden bu güçlenme şeyimizi iyi kullanmamız lazım. Ki böyle tek de öldürelim. Tabii öldük. Neyse, şimdilik üçüncü, üçüncülüyüz. Üçüncü de güzel bir kupa veriyor. Dur hemen şu Igor'u öldürelim. Igor'muş adı. Güzel isim kanka. Hayır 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 hayır, bana gelme, bana gelme, bana gelme be. Niye geliyorsun aga? Niye geliyorsun? Neyse, sakin olacağım. Şimdi şu anda bir dakika kaldı. Altıncı olduk lan. Lan gideceğiz gideceğiz, dur. Dur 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 dur. Benim birini öldürmem lazım ama ölmemem lazım. Abi onu ben alacaktım. Niye öldürdün? Şunu şunu bir tane vursam yetmez mi ya? Hadi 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 bir tane vur abi. Bir tane vur ya. O da vuramadı ama neyse. Ya bana niye vuruyorsun? Dur. Dur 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 dur. Dur oğlum, dur oğlum, az daha öleceğim. <laughs> Lan kaç. Ya ya sekizinci sıraya düştük. Harbiden videoya girmeden önce bal gibi taktikti. Videoya girince adamların pro oynayası gelmiş. Beni sinir edesi gelmiş ya. Yemin ediyorum videoya girmeden önce çok iyiydi ya. Çok iyi geçiyordu maçlar. Tamam gel kanka, öldüreceğim seni, öldüreceğim. Öl lan öl. İki saattir şekil yapıyor. Baba havanı alır, bir kase de bana ayır. Böyle laf sokarlar arkadaşlar yani.
Hayır abi, bir, bir Barley'e, bir ezik karakteri, ender karakteri ölen insanı hayatımda görmedim abi, ama az önce gördünüz. <laughs> Bugün çok espriciyim ha. Günümdeyim şu anda. Günümdeyim, günümdeyim. Çünkü aile neyse. Çünkü yani iyi gidiyor yani zaman falan filan. Canlı dersler başladı, bana uğraş oldu. Yattan aşağı baba havana alır, bir kase de bana ayır. Güzel, dördüncü olduk. Çok kötü bir kupa geldi. Beş kupa geldi. Ne işimize yarayacak? Beş kupa bizim kupa yolunu kapatmaz. Borcumuzu kapatmaz. Bu arada arkadaşlar yeni bir hesap açtım. Yeni hesapta video gelmesini istiyorsanız bu videoyu atabileceğiniz kadar like atın. Abone olun. Oğlum şu videolardan bakın. En son en sonki attığım videolardan üçüncüsüne gelin. Yani Brawl Stars bölüm yediye. Ee, orada bak, orada iki ay önce, yani iki aydır video atmıyormuşum. Ama artık düzenli düzenli atmaya başladım arkadaşlar. Yani şu ana kadar hani daha az video attığımı biliyorum evet, ama şu ana kadar o kadar emek çektim bu videoları çekmek için, yani bir abone bile kazanamadım, anladınız mı? Zaten abone düştük. Kahrolasıca. Ee, abone düştük. Hani bazı arkadaşlarımız abonelikten çıkıyor, niye bilmiyorum. Zaten bütün aboneyi Brawl Stars bölüm yedide çekti. Tamam, başı biraz sinirli geçebilir çünkü orada huzurumda değildim. Çünkü kışları ben bozayı gibi sinirli olurum arkadaşlar. Yani bunu da kafanıza sokun yani. Yani öyle değil, aklınızda bulunsun. Benim bir özelliğim de bu. Kış, kış gelince ben sinirli oluyorum. Neden? Kışı sevmiyorum çünkü. Hadi! İşte sekizinci olduk. Yat aşağı, yat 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 yat. Hadi! Öldü, öldü. Yemin ediyorum yedinci olduk. Az önce altıncıydık oğlum ya. Ya şu Halo A'yı izlemekten benim de kafam oglim, oglim oldu ya. O da oglim diye konuşuveriyordu. Ya o yüzden Halo A'yı dinleye dinleye kafamız oglim. Ne yapıyorsun sen? Bak yine yaptım taklidini ya. Lan bak dikkatim dağıldı ya. Tamam, Edgar onu öldürdü. İntikamımı aldı. Oğlum Byron da iyi giderdi. Benim Byron'um yok. Byron tabi çıkartamadık. Bize Çakal, Supercell bize Byron vermiyor anasını satayım. Hop. Hadi sana. Ya son bir tane ya. Ya o da beleşe almış oldu ama ya.
Sinirlendirdiniz ya. Neyse. Ya yat aşağı yat. Anasını sattımın şeyini şimdi bana. Vur şuna vur. Uy, ikinci olduk be. Hey yavrum hey be. Kimin oğlu bu be? Hiç kimsenin oğlu değil. Oy. Oğlum efsane be. Ondan ikinci olduk. Birinci kim acaba? Birinciyi bulup öldürsem. İkinci hesapta da hep ikinci oldum zaten. Zaten arkadaşlar ikinci hesabım oldu şuradan belli. Zaten gidin bir ilk videoma bakın. Hani demiştim zaten orada e, bu benim ikinci hesaplarımdan bir tanesi dedim zaten. Yani bu da direkt yani ikinci hesabım olduğunu gösteriyor. Hadi abicim buradan bir buradan squeak verse ne güzel olur be. Dur özel kelime söylüyorum. üç iki bir üç iki bir üç iki bir üç iki bir üç iki bir. Veriyor mu? Aha elli iki. Verebilir. Lütfen ver. Bakmıyor. Vermedi be. Öf. Neyse kırka az kaldı. kırka gelince zaten mega kutuyu açarız. Tamam o zaman görev yapalım. Şununla birlikte fırtınalı çayırda hatta Shelly de alalım. Shelly'nin görevi var mı? Dur bak Shelly nerede? Shelly. Shelly'nin görevi yok ya. Aga be. Yalan. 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 Türkü gibi söyledik. Neyse. Oyunumuza odaklanalım. Buradaki keriz Max o kadar da keriz değilmiş. Oğlum ya ilk şeyden ölemem ya. Adama nasıl fake attık gördünüz mü? Demek ki intikamımı almak için tüm gücümle saldırıyorum. Dur oğlum dur lan. Lan bana bak lan. Şekil yapma. Baba havanı alır bir kapta bana ayır. Galatasaray gel kanka, ben de Galatasaraylıyım. Takım olalım da şunları yeneriz. Go go. Evet, bu Rosa gibi benim de kendi bölgemi seçmem gerekiyor. Kendi bölgemi yapmam gerekiyor. Benden bu ben aman ben bundan korkuyorum biraz. Şöyle kendi bölgemi yapıyorum. Şöyle tamam, buraya alanımızı oluşturduk. Burası bizim alanımız. Hani aslanların bölgesi olur ya, burası da bizim bölgemiz. Cellat. Senin adın Galatasaray değil miydi ya? Cellatmış. Adın Galatasaray'dı oğlum. Bak yine oğlum diyorum ya.
Oha lan oldu. Gel lan. Özel kayış mısın, kayrağı mısın, nesin? Adı ne onun? Özel kar kayırt ne lan? Özel kayırt ne ya harbiden? Kayırt. Kayırt. Çok fena bir isim. Tamam. Mortis az önce Rico'nun kafasını kopartmayı becerdi. Yes be. Hey yavrum hey be. Kimin oğlusun be? Bilmem kimin oğluyum. <laughs> Hmm, yirmi dokuz olduk. Okey. Kaçıncı seviyedeyiz? Seviyede, sevi ya seviyedeyiz. Tamam dedim. Aha on beş düşman yok et kuşatmada oyna. yüz altmış bin mi? yüz altmış bin hasar ver. Colette ile oyunu. beş maç kazan Dynamike ile oyna. Knockout modunda bölüşme. Bak. Bir önceki bölümde demiştim zaten atıcı karakterlerle şey yapabilir diye. Hop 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 hop. Babam. Abicim neredesin be? Ya manyak adam. Manyak. Hıcı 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 hıcı. Öl lan. Bani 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 bani. <laughs> Dur şuna bir tane vuralım. bin yüz vuracak. sekiz yüz vurdu, tamam. Vur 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 vur. Run. Aduket. beş maç kazan. Dynamike ile beş maç hızlı kazanırız. Videonun sonuna da yaklaşıyoruz zaten arkadaşlar. Ya harbiden like atmadıysanız ayıp ya. Yemin ediyorum ayıp. Yat lan aşağı. Hadi öl hadi öl. Dur ölmedi o. Tamam vur oğlum. Vur oğlum kafasına. Tamam abi bombayı at. Oğlum havada kaldık lan. Havada kalacağımızı bile bile zıpladım biliyor musun? Evet. Hmm, şöyle bir tane vurmak istiyorum şunlara şöyle.
Hadi oğlum vur kafayı. Vur kaç. Allah oğlum ya. Oğlum. Oğlum. Hadi. Burak Tayyip. Kazanırsın Burak Tayyip. Dur sakin ol şampiyon. Hasar olarak öne geçmiş olabilir. O yüzden ben buna bir tane vurmam lazım. Kim önde? Ay çok hasar verdi o değil mi bana? Tamam ilk roundu biz aldık. İkinci roundu da bunlar alabilir. Hayır hayır hayır. Hayır. O zıplama rampasını koyanın. <laughs> Hayır. Neyse üçüncü roundu ben alacağım neyse. Neyse geri zekalı ben ne yapayım? Bana bir de emoji atıyor ya geri zekalı. Hop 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 hop. Tamam buna hasar verdik azıcık. Azıcını. Oynuyoruz gene bu oyunu bir bin kere. Bılı bıdı bıdı hıdı. Lay lay lay. Lay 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 lay. Neyse kendi kendime şarkı söylüyorum böyle. Oyundayken de yapıyorum bunu bazen. Oğlum sen çekmekle yanlış ettin. Burak baba bir koyar olursun pada. Hmm, hmm, hmm. Bak yine kazandık. Bak videonun da sonu gelmiş ha. Daha üç maç kalmıştı be. on altı kupa da geldi buradan. Tamam bunu da yaptık. Tamamdır. O zaman video kapanışını Search'le yapalım. Search ne haber koçum? İyiyiz Burak. Sen nasılsın? Ne yapacaksın? Oynayacağım mı benimle? Bu arada yıldız filmi çıkarttım bak. Ha gördüm gördüm. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, ha bir de bol bol yorum yazmayı da unutmayın. Yorum da yazarsınız yorumlar açık olursa. Lanet yorumlar zaten bir açık oluyor bir kapalı oluyor. Neyse arkadaşlar sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.